Arkadaşlar burası İstanbul'da IKEA'nın otoparkındaki uygulama. Evvelki zemin sol taraftaki gibi diyelim. Çünkü burası çok iyi bir zemin. Çok kötülerini ileride göreceğiz. Buraya uygulanmış. Ben hemen bu noktaya baktım ki çok ince geçilen bazı bölümler var. Şunun gibi. Yani 1 milim belki yemiş yememiş diyebileceğim kadar bir kalınlığa sahip bir alan. Şimdi çatlakla var. Evet, bakın şurada çatlak var. Görünüyor. Bunun da sebebi alttaki plaka aslında çatladığı, hareket ettiği için üstteki kaplama da granito floor denilen bu kaplama da ona uyduğundan dolayı bu da çatlıyor haliyle. Artı yüzey çok parlak görüyorsunuz. Burada araçlar da pati falan yapmışlar biraz. Buradaki şeyi sordum ben. En son cila bu ne zaman yapıldı? Tekrar yapıldı mı diye. Buranın cilası arkadaşlar 2,5 yıl önce, yani ilk imalatta yapılmış. Ondan sonra da bir daha cila görmemiş. Mesela şu zemini görüyorsunuz. Burada uygulama yapılmamış. Burası iyi olan alan diye yapılmamış ama çatlak miktarını burada görebiliyoruz. Bakın damar damar her yerde çatlaklar var. Yani bu çatlakları kasti olarak gösteriyorum. Şöyle baktığınız zaman her yer böyle ayna gibi çıkmış. Arkadaşlar bu uygulama ince bir uygulama. Şimdi biz ne kadar böyle belli bir alanda kendimiz uygulasak bile böyle geniş alanlarda müşteriler elbette ki olabildiğince malzemenin ince olmasını istiyorlar. Çünkü sonuçta her şey maliyet. Tabii buradaki plaka çalışınca ne olmuş? Burası ayrı kalmış, burası burada kalmış. Yani bunu uygularken ya bantla buradan kesmek lazımdı. O şekilde uygulamak daha mantıklı. Çünkü evvelindeki zeminin hali burada mevcut görünüyor. Bayağı kötü. Arkadaşlar başarılı. 2,5-3 yıl boyunca bakın bu böyle kalmış. Ki bayağı da bir süre böyle kalacağı benziyor. Epey mukavim bir malzeme. Yukarıda da kaset döşemeyi görebiliyoruz. Onu da görmüşken dedim çekeyim.